Hepiniz hoş geldiniz Minecraft Survival'a. Evet, neden bu ekranda açtım bilmiyorum. <laughs> Arka plan değiştiği için böyle bir şey yapmak istedim. Arka plan çok güzel olmuş yalnız. Oyuna girdim, hemen iki dakika sonra değişiverdi arka plan. Bugün Minecraft'taki ilk elli günüme bakacağız. Bakalım nasıl geçmiş karakterimde. Gördüğünüz gibi şimdi girelim. Of, <laughs> çok heyecanlandım ya. Hayır, spoiler. Spoiler yapmadan geçebilir miyim? Ee, tamam. Olmadı sanırım. Ama arka planı cidden çok beğendim. Çok güzel bir arka plan olmuş. Mesela iskelet orada. Ee, uzun zamandır arka plan şeydi. E, Ahmet Ciot'tu. Ve ezan okunuyor. Neyse. Uf. Böyle Minecraft'ın böyle şeyler olduğunu beni çok heyecanlandırıyor ya. Cidden heyecanlanıyorum. Ve dünyaya girdiğimizde bir müzik olacak galiba. Olmayacakmış. Girdik. Selamlar herkese. Hoş geldiniz. Karakterim... Allah. Tamam, karakterim iğrenç. Bunun farkındayım. Ama elimden bu kadar geliyor ya. Ne yapabilirim, değil mi? <laughs> Öyle yapmak çok eğlenceli. Şimdi videoya geçelim. Evet, geri geldim. Şu anda buradayım. Birazcık şey topluyordum da şey etmeyi unutmuşum ya. Evime gitmeyi unutmuşum, kaldım böyle. Neyse, şunları alalım bari. Evim nerede benim? Bak yine karıştırdım değil mi evin yolunu? Her zaman karıştırıyorum. Ama galiba şuradan gitmem gerek. Evet, gördüm. Tamam, gördüm. Şimdi ilk elli gün içerisinde veya bu dünyada kaç gün geçirdim bilmiyorum ama bayağı oldu. Ve o kadar kötü bir dünya ki burası. Yalnız kasmalar yaşıyorum. Suyu alayım da. Gerçekten. <laughs> İşte böyle telefondayken eğer hassasiyeti yüksek yaparsanız böyle kafanız dönüyor, beyniniz oluyor. Heh, şimdi öncelikle ben şunu şuraya yapıştır. Ben de evimi birazcık düzenliyordum. Burası benim ilk kurulum yerim. Allah. Ben ilk kez buraya kurulmuştum. Şu fıçıları da buraya koy. Böyle bir yer. Çok da iyi olduğu söylenemez. Şuraya bir şeyler yapmıştım. Buradan güya bunun altına su koyunca bundan şey çıkıyordu. Onu test ediyorum hala. Duman fırının burada minik bir detayım. Bazen buraya suyunu koyup geri alıyorum.
Yani öyle herkes yapabileceği basit bir şey. Burada hafif çiçeklerimiz var. Hop, orayı göstermeyeceğim. En son göstereceğim orayı. Burada bir şeyimiz var. Tamam tamam gösteriyorum. Bu da benim yaptığım yol. Elimden geldiğince doğallık vermeye çalıştım. Ve gayet de güzel oldu aslında. Şeker kamışı çiftçiliği yapıyorum. Şurayı odundan yapacağım ama böyle kalması bence daha iyi. Böyle doğal bir yer yapmaya çalıştım kendimce. Şuradan da mesela hafiften sanki yol devam ediyormuş gibi. Ama bozulmuş gibi bir hava verdim. Burada şeker kamışlarımı yetiştiriyorum işte. Hepsinin tam olarak büyümesini bekliyorum. O zamandan beri de hep şeker kamışı topluyorum. Böyle gelip böyle ekiyorum. Hatta hasat yapalım. Videoda hasat. Hayır ya. Bundan korkuyorum her zaman. Suya falan düşüyorum. Bütün kaynak gidiyor. Topla topla. Topla. Suya giremezsin böyle. Kalkana baksanıza bug'a giriyor. Eşek var. Gün batıyor. Bu yolumu herkes çok beğendi. Gerçekten herkes beğeniyor yolu. Hatta ben direkt şunu şöyle yaparsam daha güzel görünür. Evet. Böyle yollar hafif şey olmuş. Hani artık üzerinden geçile geçile artık bozulmuş. Gün batımı da buradan harika gözüküyor ya. Vay be. Sadece bir tane elmasım var. İşte o kötü. Bir de bir şey göstereceğim. Burada bakalım yapabilecek miyim? Videoda rezil olmayalım da. Hı hı. Şimdi benim bir yerden atlayacağım, sonra su kovasıyla kurtulacağım da. Hiç şu anda havamda değilim. on bir şeker kamışı bayağı iyi. Sen ne yapıyorsun? Git ya. İner misin? Denizin. Git şuradan. Git. Ya o senin zil alıp veremediğin ne var ya? Allah Allah. Bak. Kızınca gidiyor. Biz bir uyuyalım. Buranın aydınlatma bug'ı olmuş yine. Ama neyse. Sorun değil. Setimi kesinlikle tamir etmem gerek. Her şeyim dökülüyor şu anda. Bunları da atalım. Duman fırında vesaire yemeğimiz burada yok. Allah hayır. Hmm. Burada iki tane demirim var. İyi. Nerede şeyler? Aslında kendime bir tane demir set yapmıştım. Ha, havuçları şey için saklıyorum. Onları e, altın havuç yapacağım da eğer Nether'a gidebilirsem.
Bölümde biraz elmas bulmayı planlıyorum. O zaman düşelim madenler ama madene düşmeden önce. Hmm, meşalem yok mu benim hiç ya? Hiç kalmamış mı? Ne kadar hızlı harcıyorum her şeyimi. Ama meşale olsun olmasın. Bana ne? Ben gidiyorum. Bu sefer dediğim şeyi yapmak istiyorum. Uy tamam, seni alacağım, seni alacağım. İşte normalde hiç videoda nadir şeyler olmaz. Bunun kafasındaki şey yüzde on beş oranla çıkıyor. Düştü mü? Düşmedi. Tavuk Bey görüyor musun? Şanssızlığım dik hala. Gördüğüm koyunların hepsini alıyorum çünkü yemek kaynağım koyunlardan. Abi niye zıplayamıyorum? Şunu da al. Biraz keşif yapalım. Üf, tarlada çok güzel gözüküyor. Gerçekten biraz keşif yapalım. Elmas falan bulursak iyi olur bizim için yani. Hatta şuradan yok ya, açık bir yerden gireyim direkt. Böyle açık bir yer bulursak girelim. Burası maden mi? Neyse hadi dalıyorum ama tabii ki de sizi sıkmamak için bu videoyu kesiyorum. Bakalım nelerle karşı karşılaşacağız. Sen ciddi misin? Bu kadar Allah. Neden videoda bu kadar şanslıyım? Bu yükseklikte elmas diyorsun ha, zombi avucu. Diyorum direkt, neyse. Bu kadar yüksekte elmas diyorsun. Kabul. Ve kaç tane var? Yedi tane. Orada bir tane daha var sanki. Tamam yok tamam. Hiçbir şey görmüyorum şu anda. Sıfır. Ne? Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Burada burada iki tane de elmas var. Tamam. Ee, kadar şans fazla bana. Ben, ben korkuyorum. Evet korkuyorum demiştim, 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 demiştim korkuyorum. Creeper. Da öyle bir patladı ki. Yalnız oyun açayım ben. <laughs> Hilesiyim. O kadar yüksekte elmas çıkmaz ki. Nasıl çıksın? Mümkün değil.
He, burada bir yer daha var. Oh! Neyse. Video şansı. İlk kez çıktım. Yalnız bir de şu yola mesela şöyle gelip bakması. Yani şunun şu görüntüsü cidden güzel. Buradan böyle rahatlatıcı bir yolda hafif doğallık, hafif şey. Çok güzel. Çiftçilik yapacağım. Tabii ki bu bölümde çiftçilik olacak. Zaten dokuz dakika olmuş. Bana ne? Şu koyunları alalım. Yemek ihtiyacımı koyunlardan karşılamak istiyorum. Set. Yapabileceğim bir şey yok. Siz yemeksiniz. Biraz canice oluyor ama. Körük diyor da ben duman fırını demek istiyorum. Daha mantıklı bir isim oluyor o zaman. Bunları da atalım. Elmasımı ver. Artık elmas eşyalar yapmak istiyorum. Sonunda. Çubuk yok mu burada? Heh, tamam var. Artık elmas eşyalar yapabilirim. Sonunda. Cidden. Video şansı kesinlikle. Tamam. Dikkatli harcamam gerek. Tamam. Şimdilik sadece kazma, baltayla kılıç yeterli. Ama dur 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 kazma da gerekli. Obsidyen kazacağım çünkü soru işareti. O soru işaretini oraya kim koydu ya? Neyse, değiştirdiğimiz eşyaların hepsini buraya atalım. Kürek, küreğin elmasına gerek yok. Ben hiç gerek görmem küreğin elmasına. Yaşasın, üç, üç tane de elmas kaldı. Daha fazla kazarız, elde ederiz. Büyük bir tarla yapacağım. Kesinlikle bu çok büyük olacak. Ama ne eksem bilmiyorum. Ya da yapmayayım mı ki tarla? Yapsam mı yapmasam mı? Bence kendimize yeni bir arkadaş edinmenin zamanı gelmiştir. Gidip kendimize yeni bir arkadaş edinelim. Emze en iyi arkadaşımız. Buralarda kurt falan var mıdır bilmem ki. Kurt var mı? O, o ne? Allah, buradan fena düşeceğiz gibi. Yeah! <laughs> Yanlış yere koydum ama kurtuldum en azından. Bizim için önemli olan kurtul... Bu kadar artık fazla. Cidden cidden fazla artık. Çok fazla benim için. O uzunlukla bir kaktüs. Sen ciddi misin? Ve havada duran kum bloğu.
Normal bir kaktüs en fazla dört blok uzayabiliyor benim bildiğime göre. Bu ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo. Bunu ellemek istemiyorum. Bir de ekstra şu. Havada blok. Burada küreğim emekliliğine ayrılmak üzere. Burada bir maden daha var. Aynen ya, tarla kurmayayım. Tarlayı bir sonraki bölümde kurarım belki. Ama yani aslında kurabilirim. Belki verimli ol. Gökyüzünde adacık mı? Bak bu kum bloğu adam işte, bak bu düşüyor yere. Lan havada değilmiş, tamam. Havada duran kum adacık mı? Oyun bana dalga geçiyor galiba. Buradan atlarsam kurtulabilir miyim? Kurtuldum. Suyu yanlış yere koyuyorum ama. O kötü işte. Çölde kurt olacağını zannetmiyorum ben. Ben neden çöle gidiyorum? Evet. Akşam da oluyor. Şuradan çubuk ihtiyacını karşılayak. Karşılayak mı? Su ya benim için alıversen şuraları ne olacak? Ya da cidden tarlacıya girmem gerek ya. Tamam, yapacağım tarla. Ama sırf izleyiciler için yapacağım. Normalde hiç havamda değilim. Evet, yine iki saat ev bulmakla uğraşacağım ama bunu size tabii ki de videoyu kesip yapacağım. Vazgeçtim ya. Tarlayı bir sonraki bölüm yapalım. Çünkü video cidden uzun oldu ve bu da bir de bunun ayrıca YouTube'a yüklenmesi ayrı bir uzun sürecek. O yüzden şu gün batımıyla bitireyim videoyu. Videoyu, be videoyu beğendiysen like atmayı, abone olmayı unutma. Cidden şu yola ne kadar emek verdim. Hani şu yol için bir like'ını alırım be. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın.